Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. İlk önce videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu Samsung televizyonlarda bakalım bu Aydede Elektrik videosu çıkacaklı çıkmayacaklı. Bakalım deneyelim. Televizyonumuzu açıyoruz. Televizyonumuzu açtık. Ama açılmadı. Ne oldu? Bu ne yani açılmadı? Heh. Heh, açıldı şimdi. Bu televizyonda bakalım bu Aydede Elektrik Esenkent Aydede Elektrik çıkacaklı. Normal Dijitürk'ten çıkmayacağım. Şurada görmüş olduğunuz gibi Netflix açıldı şu an. Televizyonu kapatıyorum. Tekrardan açmam lazım. Yine Netflix çıktı. Evet. Şurada YouTube yazan yer var. YouTube yazıyor. YouTube yazan yere giriyoruz. YouTube yazan yere girdik. Ondan sonra YouTube'a girdikten sonra bakalım bu Aydede Elektrik çekiliş videolar vardı yoklu. Evet var. BAHÇEŞEHİR ESENKENT Aydede Elektrik yazıyor. Kim izliyor diyor. Yani hesap ekleniyor. Ben hesap eklemeyeceğim yani bir hesap eklemediğim için olabilir yani size diyorum yani. Bak. Ben bu odanın içini yeni çekmiştim genellikle. Ben bunu genellikle şu sağdaki hesap hesabı ekliyor. Sol tarafını ekleyeceğim. Sol tarafını ekledikten sonra Aydede Elektrik hoş geldiniz yazıyor. Aşağılara gidiyorum. Gittim. Aşağılara gittim. Şurada videoları giriyorum. Videolara girdikten sonra benim kanalım, YouTube kanalım çıkıyor. Aydede Elektrik YouTube kanalı çıkıyor. Buraya giriyorum. Buraya girdikten sonra burada desi alarm sistemi, sistemin reklamını yapıyor. Burada prizin reklamını yapıyor. Bunu yeni çekmiştik. Evet. Bakayım. Desi alarm sistemleri var. Audio, görüntülü diyafon var. Ziller var. Şeylerim var yani. Yanlış. Ha, ne oldu? Ben niye tıkladım buna? Arkadaşlar ya. Of. Gözlerim çok kaşındı ya. Çok ter akıyorum, çok ter akıyorum, çok terliyorum. Bugün hava genellikle yirmi beş dereceye vardır o. yirmi beş dereceye. Genellikle yirmi beş dereceye vardır o. Ee, Kameraya yaklaştırarak göstereceğim. D S alarmın bağlantıları gösteriyor. Bağlantı videosunu yolladım. Şu anda bu bağlantıları yolladım. Şunu tıkladığım zaman bağlantıları gösteriyor. Evet, bağlantıları gösterdi. Yine de görmüş olduğunuz gibi sizlere. Ee, normalde bir D S alarm sistemleri var. Normal D S alarm var. Evet. Evet arkadaşlar, burada yeni gelenler D S alarm sistemleri var. Kaç tane videom var. Evet, bir tane ilk Çakör'de çekmiştik. İki daha Pronet alarmım var. Evet, burada Esenkent, Esenyurt Yıldız Elektrik var. Her şeyin de reklamı var arkadaşlar. Aydede Elektriği'nin bizde her şey video var, her şey reklamı var. Her şey reklamını yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Pronet kablosuz pır dedektörü var burada. Bunun kuaförde çekilmişti. Cepten tablet var. Cepten tabletim, benim cepten tabletim benim babam iş yerine götürmüş. Çünkü tablet çalışmıyormuş, bozulduğu için. Benim tabletim çünkü bozulduğu için benim babam iş yerine götürmüş, yapacakmış. Tekrardan, tekrardan buraya getirecekmiş. Oğlun için yani. Olabilir yani. Kedi geliyor yani ama yani o kediyi kovaladım çünkü. Ayak masaya çarptı. Pardon, masaya masayı yükselteyim. Şimdi bu kameralar var mevcut. Şu an var. Kediyi ben ayakla itecektim. Yani masayı vurdum yanlışlıkla. Tamam, kusura bakmayın. Burada ilk daha P dedektör var yapmıştım eve. Bir tane. Kaçta videom var, kaçta videom var. Allah bak arkadaşlar, nereden baksan yemin ederim diyorum yani. iki bin sekiz bin videosu vardır diyorum çünkü. Evet arkadaşlar, burada tekniğin M L T var, alarm sistemi var.
Ziller var. Yomar zilleri çektik. Yomar zilleri çektik. Bu televizyon aşağıya bakıyordu. Biz Koçtaş'a gittik. Özel bir cıvata aldık. Özel bir cıvata alıp televizyonu yeniden söktük. O televizyonu arkasındaki o vidası tutmuyormuş. Neden? Neden tutmuyormuş? Çünkü o vida uygun gelmedi. O televizyona, o televizyon çünkü o vidası uygun gelmediği için, vidası uygun gelmediği için Koçtaş'a gitmek zorunda kaldım. Akbata'ya gitmek zorunda kaldım. Çünkü Akbata'ya gittim ya, Akbata'ya. Akbata'ya gittiğim için Koçtaş'a gittim ben. O televizyon için uygun bir daha aldım. O televizyonun altına kalksın taktım. Şu bu duvarda televizyon, şu anda bu düzgün duruyor. Ben şu anda o, o televizyon bize o Aydede Elektrik YouTube kanalları gösteriyor. Keyif ediyorum bu televizyona. Bize gösterdi bu Aydede Elektrik çekiliş videolar. Evet, benim bir tane arkadaşım vardı. Benim benim arkadaşım adı Burak'tı. O Burak genellikle benim arkadaşım Burak genellikle onlar da şeyler gitmişler, onlar da Gazat Gaziantep'e gitmişler. Bunlar artık burada yaşamıyorlar. Yok artık. Gaziantep'te yaşıyorlar. Benim arkadaşım Aydede Elektrik'te eğleniyorduk. Oo. Evet, burada Mustafa Kemal Atatürk'ü var. Resim. Bu yani normalde ee, bu salondaki televizyonda T V Box yok. Bu T V Box'tan oynanıyor. Bu televizyonun kendisi, cep telefonun kendinin nasıl YouTube kanalı var? YouTube'a girebiliyorsun. Aynı bu Samsung televizyon sistemine açıyorsun televizyonu. Ondan sonra direkt YouTube yazan yer var ya, YouTube yazan yer. YouTube yazan yere girebiliyorsunuz yani. Aydede Elektrik'e kanalına giriyorsunuz. Aydede Elektrik kanalına yere girdiği zaman bak, al bakarım bak. Bak al işte. Al işte. Bütün videolar var işte Aydede Elektrik'in YouTube kanalında. sekiz bin yüz tanesi elli, altmış, yetmiş, seksenden kişi videosu var genellikle. Evet. Burada da Yoma Pro'nun yani bir caydırıcı gerçek var. Desi gerçek alarm var. Biri caydırıcı alarm var.
Evet arkadaşlar, evet. Evet. Arkadaşlar ben şu an şimdi bir tane desi e, iki alarm almışlardı. O, o gelerdikle benim yani babam gelmişti onu. O babasıyla birlikte altı eksiği iki yüz yirmi voltu bağladık. iki yüz yirmi voltu enerji verdik. Alarmı biz bilerler, babasıyla bilerler o bu bu alarmı enerji verdiğimizde o alarmı direkt patlatmışlardı birlikte babalı bilerler. Başarabildik. Annem geliyor, bir saniye. Videoyu durdurmam lazım. Ses geliyor arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Bay bay. Evet. Annem geçti şu an. Evet. Şu videoyu tıklıyorum. Bakalım o video nasılmış. O videoda hep duruyordu bu. O videoda. O alarmı
Arkadaşlar çok zor o kapağını açmak.
Evet, o alarmı iki yüz yirmi volt verdik. O iki yüz yirmi voltu o devreyi patlattık. O devreyi patlattıktan sonra o alarmı çalıştıramadık. O alarmı çalıştıramadık yani. O alarmı çünkü çalıştıramamamız için. Bak yeniden oynatıyorum ha.
Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Önceki gün herkesin ne diyor. Bizde eski bir D S alarm sistemi gelmişti. Önce iki yüz yirmi volt verdik. Bunu önce iki yüz yirmi volt verdikten sonra alarmı direkt babasıyla Bilal'le patlatmışlardı arkadaşlar. Olaycı o. Bak oynatıyorum videoyu ha.
Bugün sizlere Aydede Elektrik'te D S caydırıcı alarmımız geldi. Yan taraf gelmedi. Boş duruyor yan tarafta. Gerçek yazan alarmımız.
Bizim yani gerçek yazan alarmımız, alarmı iki yüz yirmi voltu patlatmasaydık o alarmı çalıştıracaktık. O gerçek yazan yere o saatte alarmı takacaktık. Yani olaycı o.
Boş duruyor. Sizlere yeni macera geliyor arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İçeriye gidelim.
O alarmı artık biliyoruz artık. Onu biz onu öğrendik. O, o santralda on iki volt A santraldan giriyor. Biz onu bilmediğimiz için babasıyla Bilal'le iki yüz yirmi volt bağlanmışlardı. Patlatmışlardı direkt alarmı. Yani alarmı devreye almışlardı. Alarmı devreye aldıkları zamanlarda alarmı direkt iki yüz yirmi volt altı eksi uç verdikten sonra direkt patlatmışlardı direkt onlar.
Bir zam yoktu.
Onun için ne olabilir?
Evet, şimdi alanımız
Ben dışarıda Aydede Elektriğe gidiyorum. Sağ tarafta bir tane caydırıcı alarmım gelmişti.
caydırıcı alarmımız burada duruyor. Şimdi öncelikle yeni videoyu yeni çekeceğim, anlatmaya çalışacağım.
İzleyin siz.
Evet arkadaşlar.
Bu T V box'u yok. Televizyonun kendisi, televizyonun kendisinde oynuyor.
iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Yavaş yavaş çalıştırıyor.
Samsung internet televizyonlarda oynanıyor.
Alarmcılar.
Bir alarmcıdan almıştık arkadaşlar. Görmüş
Bak diğeri boş. Caydırıcı alarmı orada. Caydırıcının alarmın yanındaki boş. Sol tarafta boş. iki yüz yirmi volt vermeseydik o alarmı, caydırıcı alarmın boş olan gerçek alarm yazan yerine oraya takacaktık arkadaşlar. O gerçek alarmı oraya takacaktık.
olduğunuz. Şimdi bugün sizlere yeni video anlatmaya çalışacağım. Bak bu da yazılar geldi. Desi caydırıcı alarm arkadaşlar. Bir tanesi diğeri desi gerçek alarm yazısı olanlardan kablo çıktı gördüğünüz gibi iki yüz yirmi voltla kablosu çıktı arkadaşlar. O boş olarak
Oradan da geldik de kablo vardı ya, orada kablo. Burada kablo var. Annem geliyor, videoyu durduruyorum. Tamam, burada anlatabiliriz. Tamam. Arkadaşlar orada kablosu var. Orada kablosunu iki yüz yirmi voltu o kabloyu bağladık. O alarm direkt patlamaya başladı. Sigortayı direkt o evi direkt sigortayı attırdı. Direkt o evi sigortaya attırmaya başladı. Şardı.
arkadaşlar. Gerçek yazanlar duruyor. Caydırıcı alarmımız e, yazı gelenler alarmımız doldu şu an. Onun yerine e, caydırıcı geldi. Görmüş olduğunuz size. Caydırıcı alarm yazan yerler
Caydırıcı alarmı biz iki yüz yirmi voltla çalıştırabiliriz. O desi caydırıcı alarmlar hemen on iki yüz yirmi voltla çalışıyor. O eski, o gerçek alarm o on iki voltla çalıştığı için biz yanlışlıkla iki yüz yirmi volt verdik. Direkt babasıyla patlatmışlardı yani. Yani saçmalık bir şey yok. Yani saçma yani arkadaşlar. Yani saçmalık bir şey yok.
oldukça arkadaşlar orada yer yok.
Oğlun için yani olabilir.
Evet arkadaşlar, alarmımız yeni görmüş olduğunuz gibi.
Yeniden oynatıyorum. Yeniden izleyin.
Evet arkadaşlar. Aydede elektrikte şalterden kapattıktan sonra silemiz sönmeye başlayacaktır. Ee, olduğu için de olabilir çünkü biz akşamları kapatıyoruz. Gece biz uyurken de yanlışlıkla elektrikten altını yaparlarsa patlarsa elektrikler
Evet arkadaşlar. Biraz ileriye alalım. Bak eski alarmı gösterecek bak. O eski alarmı iki yüz yirmi volt verdik. O iki yüz yirmi voltu verdikten sonra direkt o alarmı patlatmışlardı. Çünkü yani. Oğlun için olabilir.
yani ben kendime gerçek alarm aldım.
Şimdi bunu nasıl çekebileceğim? Sizlere onu anlatacağım. Şimdi bu bozuk, çalışmıyor bu.
Evet arkadaşlar, bu bozuk diyor, çalışmıyor diyor. O iki yüz elli volt verildiği için
Sizlere bu sağa getireceğim şimdi.
on iki volt genellikle trafodan giriyordur o. Biz onu öyle, öyle öğrenmiştik.
Size bir arkadaşlar alarm vardı üzerinde.
İnternetten bakmıştık, onu öğrenmiştik.
Alarm eski.
Silemiz var o.
Eskiden eskiden silmiş alarm edildi.
Silemiz de şeyde, poşetimiz içinde. on iki volt adaptörümüz de trafomuz da şeyde, o da içinde.
Alarmımız eski, gördüğünüz gibi eski desi alarmımız var.
O alarm panelden giriyor genellikle. He. Ne kadar eski baksana arkadaşlar.
Evet, bakalım.
Bak alarmı bakayım, bak videoyu durduruyorum. Bak alarmı baksana siz. Ne kadar eski. Onu biz iki yüz elli volt verdik. O iki yüz elli voltu verdikten sonra o alarmı babasını bilerler. Onu, bunun babasını da bilerler. O alarmı bilerek patlatmışlardı. Olay için saçma yani.
Desi alarmımız var.
Bunu ilerlerde genellikle alarmcılara gidip yani öğlende, öğlen, öğrensek o alarm direkt patlamazdı direkt.
Alarmcı desimiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Çünkü bu alarmı söktükleri zamanlarda kirliydi alarm.
iki yüz elli volt verilmezdi. O iki yüz elli volt veren, verilmezdi.
Eskiydi.
O direkt patlamazdı o alarm.
Ondan sonra bir siyah kalemle boyadık biz üstünü.
Yani olaycı o.
Desi alarm sistemine patladı olduğu için çünkü desi çünkü marka yeni marka yaptık.
Kaç kişi seyretmiş bu videoyu? üç yüz yirmi bir görüntülene var. üç yüz yirmi bir kişi bu videoyu seyretmişler arkadaşlar.
Çünkü markayı yapmak için gelecek. Alarm bozulduğu zaman tamir edildiği zaman çalışacak.
Görmüş olduğunuz gibi bak. Biraz aşağı ve kapağını açacak.
Markası olması gerekiyor.
Görmüş olduğunuz gibi.
Olduğu için de olabilir. Şimdi ben bunu yanlışlıkla iki yüz elli volta denedim, takmıştım.
Bak ne diyor ne diyor bak, yanlışlıkla iki yüz elli voltu denedim bak.
iki yüz elli volt vermiyordu. Patlattım iki yüz elli voltla. Şimdi bak. Onun için de yarın cumartesi yarın elektrikçiye götüreceğim.
Ben bunu genellikle yarın Bakırköy'e götüreceğim ya bu alarmı. Cumartesi günü. E, babamla burada olmuş oluyor. Babanın da arabası da var. Arabasıyla e, bagajına koyarız. Atlarız götürürüz Bakırköy'e işte. Ne gereği var? Elektrikçiler bakar. İşte yani o parçayı yani tamir edemiyorlar yani. O tamiri çok zor yani etlerin yani pahalı alanlar. O, o tamiri anları için bu kadar paramız yok. Yani bu kadar yani elektrikçiye gösterdik. Ondan da Bahçeşehir'deki eve yine tekrar geldik yani yine. Tekrardan geldik. O alarmı yine süs olarak kullanacağız yani. Yine kullanmış olduk yani. iki yüz elli voltu denedim. Allah bak iki yüz elli voltla buralarda Allah ben iş yani takmayı düşünmüyorum yani arkadaşlar. Allah iki yüz elli volttan artık ben korkuyorum arkadaşlar.
Elektrikçiler bakacaklar.
Başka bir şey eski alarmlar gelirse iki yüz elli voltla yazıyor. iki yüz elli volt yazmıyor. Duman çıkartır, yangın çıkartır. Allah nereden baksan çıkartacak da biz babasını iki yüz elli voltları denedik ya. Nereden baksan yemin ederim buna ne ancak ya bu alarmı da ancak duman çıkartabilecekti. Saçma çünkü duman çıkartır. Duman çıkmaz belli değil. Alarma iki yüz elli volt duman çıkartıyor. Bazen duman çıkartmıyor. Bu iki yüz yirmi voltla ilgiline dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Yani bu yani bu şey yani bu olaycı o yani arkadaşlar. Yani bu olaycı olmadığı için olabilir yani.
Bak buradan kapağı kalkmışlar. Şu düne ne işe yarıyor biliyor musun bu? Bu alarmı sökmeye çalışınca düğme böyle tık yapıyor. Alarm direkt devreye çalmaya başlıyor. Bak sizlere göstereyim. Hani bu alarm yeniden duvarda değil alarm. Bak şey sizlere göstereyim. Alarm yeniden duvarda değil mi alarm? Bak yapıyorum. Bak düğmeden tık yapınca polis eğer hırsız eğer
Duvara yerleştirince tık yapıyor. Tık yapınca da görmüş olduğunuz gibi o alarm direkt o seviş devreye giriyor. O seviş basırıp tutunca alarm susması gerekiyor.
alarmı yerinden sökersen bak tık yaptığı zaman alarmın yerinden kapağını çıkartmaya çalıştığı zaman alarm direkt devreye giriyor. Alarm direkt devreye girdikten sonra tutarsan onu direkt de alarm direkt derdi daha çalmaya başlayacaktır.
Birazdan içini açacak, gösterecek. İçi nasıl, işin nasıl da bakayım.
Tık yapacağım şimdi.
beş dakika sonra videosu sonuna geldikten sonra işte yani
Alarmı yeniden sağladığı zaman bir kez alarmı yeniden sökersen alarm devreye giriyor, çalmaya başlıyor.
alarmı alarmı sık gösterecek biraz.
Polis onu karakola, hapishaneye götürüyor onun suçluları. Suçluları karakola, suçluları karakoldan çıkıp hapishaneye götürüyor. Gerçek alarm ses biliyorsunuz değil mi? Bazen bunları polise bağırıyorlar. Şu zaten biliyorsunuz hoparlör siren sistemi var. Hoparlör alarm çaldığı zaman buradan hoparlörler sesler gelecekti. Arkadaşlar nasıl açılıyor biliyor musun? Şöyle bastırıyorsun ya, açılıyorsun yere. Bastırıyorsun, belki çekiyorsun genelde.
Arkadaşlar ben beş dakika arkadaşlar beş dakika videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar diğerlerinden bilmiyorum ki bir yerden bastırıp nasıl geldi alarm.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, bay bay. Evet, videoyu durdurdum beş dakika. Bir yere gittim geldim. Evet.
Sonra
Alarmı açacak biraz bak.
ee,
O devre hangi patladı bak. Söyleyeyim bak.
lazım ben Bakırköy'e götürürken inşallah Allah Aydede Elektrik'te burada da çalışır inşallah. Aydede Elektrik'te çalıştığını için helal onun için tamire götüreceğim. Bunda çünkü iki yüz elli volt yazmıyor.
Alarmı açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bak akın alarmı açıyorum. Alarm çünkü bu çok zor bu yani yemin ederim yani bu çok zor açılıyor yani.
Arkadaşlar çok zor alarmı açmak.
Yani bu çok zor açıldığı için yani çok zor açılıyor.
Arkadaşlar zaten siren çalışmaz artık.
Bozuk.
Çalışmaz diyor bak, iki yüz elli voltla denedik ya, patlattık, babası vardı bizim.
iki yüz elli elli onu
Benim babam geldi. Onun bizim babamız geldiği zaman iki yüz elli volt bağla dedi. O iki yüz elli voltu prize taktı, tak dedi.
onun içine olabilir arkadaşlar.
Yani saçma bir şey söyledi benim babam. Benim saçma bir şey söyledi yani. Saçma yani.
Böyle bastırıyorsun böyle.
Patlattık bak, yazık. Üzüldüm mü? Ben de üzüldüm bak. Bak yedek alarmı bunlar bak. Bunların yenisini alamıyoruz bu alarmlardan. Çok pahalı.
Çekiyorsun genelde, açıyorsun alarmı.
Paket yeni alarmı biz üç yüz liraya verdik bak.
Açınca alarmı açılıyor.
Bir daha daha bak üç yüz liraya veren ama o alarmı söyleyeyim bak ha.
Çok ee,
O alarmı bir daha üç yüz liraya veremem. Tamam artık bitti.
çok su açmak lazım. Alarm saati bu bozuk. Çalışmıyor bu saate. Zaten bu. Çünkü ben alarmı niye patlattım biliyor musun? Çünkü bunda beş tane kalemesler, beş tane bağlantı yerleri var. altı tanesi hoparlör diyorlar. Arkadaşlar kedi geliyor.
Bu devre patladı diyor. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar kedi geliyor.
Bu devrede zaten aynı şeyleri anlatacak zaten. Ne gereği var? Aynı şeyleri söylüyor. Ne gereği var? Boş ver arkadaşlar. İleride alalım bakalım, ileride ne var? Şeyi anlatıyor bak. Santrarı anlatıyor. Alarm panelini anlatacak bak ha.
Bir daha bu kapansa sonra alarm çalışmaz, bir daha devreye girmez. Alarm çalışmaz işi sana. Bir daha ondan sonra devreye işi devreye girmez, sokmaz. Öyle şeyler çok dikkat etmek, kapatmak lazım. Sonra bir daha sonra alarm çalışmaz. Onun içine olabilir.
İleriye bakalım. Bunu B K K'ya götürdüm. Genellikle arkadaşlar.
Yandığı günlere yandı şimdi aküyü takarsan bu da e, bu da bir devreden gelen şöyleden bu devrediği zaman alarmımız çalıyordu. Alarmımız neden çalmıyor ne biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çünkü alarm
Aküyü değdiriyorduk. Aküyü değdirdiğimizde alarm çalıyordu, çalıyordu. iki yüz elli volt denedik, patlattık ya. Patlattığımız için alarm ötmüyor şimdi, o çalmıyor da. Aynı şeyleri anlatıyor arkadaşlar. Bu videodan çıkmamız lazım. Arkadaşlar Aydede Elektrik videolar Allah arkadaşlar, o Aydede Elektrik aşağıları gidersin, o videolar hiç bitmez. Bir sürü videosu var bunun, bu kanalda. Bu Aydede Elektrik'in YouTube kanalında bir sürü bunun videosu var. Çıkıyorum şu anda bu. Buradandan çıkıyorum. Normalde Deşijök'e dönüyorum. Bir saniye. Deşijök'e döneceğim birazdan. Şimdilik birazdan şimdilik buradan.
Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve şimdilik görüşecek gün. Şu anda bu düşecek ee, arkadaşlar ben bu masadan
Nokta takmamıştaydım. iki yüz yirmi voltu böyle taksın attırırsaydı.
aynı yer çıktı. Bir saniye arkadaşlar dur.
Çünkü alarmın kalemesleri çökü yandı birileri. Yandı olduğu için de aküyü takarsam da bu da e, bu da bir devreden gelen şöyle.
Dur öyle. Televizyonu kapatıyorum. Deşicik açılması bekliyor. iki beş A T V kanalı. Arkadaşlar tamam arkadaşlar. Ben de şu anda bu televizyonu açacağım. Birazdan Aydede Elektriğini oraya çekip anlatmaya çalışayım. Kanalınıza hoşça kalın bugün sizlere. Bu teşekkür niye açılmıyor ya arkadaşlar ya? Hı, açıldı. Tamam, videomuz sonumuza geldik. Hoşça kalın, bay bay. Evet arkadaşlar. Salondan çıktım şu anda. Aydede Elektriğe. Ben salondan geri geldim. Buradan da Aydede Elektriğe geldim. Şu anda bu kanalımıza lütfen kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ve ne de beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen kesinlikle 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 yani ee, BAHÇEŞEHİR ESENKENT Aydede Elektrik yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videomuza Minecraft istiyorum kendime. Yorum yazabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Videomuza sonumuza gelebildik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Bay bay.